Volkan Bayarslan düdüğünü çaldı. Mücadelenin bir bir sona erdiğini ilan etti. Ee, Atakaş Hatayspor bir, Trabzonspor bir. Karşılaşmanın skoru Trabzonspor bu skorla puanını şampiyon Trabzonspor puanını yetmiş sekize yükseltiyor. Atakaş Hatayspor ise elli puana yükseldi. Hatay takımının da e, yedi maçtır kazanamadığını, bu maçla beraber yedi maçtır galip gelemediğini hatırlatmakta fayda var. Bir süredir ekranlarınızda da yansıyor. Gaziantep Kayseri maçı bir bir tamamlanınca değerli izleyenler, Altay ve Çaykur Rizespor takımları da Süper Lig'e veda eden son iki takım oldu. Yeni Malatyaspor ve Göztepe'nin ardından Altay ve Çaykur Rizespor'da Süper Lig'e veda ettiler. Onlara da geçmiş olsun diyelim. Ee, büyük camialar en kısa zamanda yeniden Süper Lig'e dönmelerini e, umut edelim tabii ki.
İnşallah. İnşallah.
Ee, zor bu sezon sonu, üzülenler, sevinenler, bir tarafta şampiyonluk coşkusu var ama bir tarafta da tabii lige veda etmenin üzüntüsü de yaşanıyor. Ee, az önce söylediğim gibi düşen dört takım artık belli. Altay, Çaykur Rizespor, Göztepe, Öznur Kablo Yeni Malatyaspor takımları Süper Lig'e veda ettiler. üç hafta kala şampiyon da belli. Artık bu haftayı çıkartırsak iki hafta var. Şampiyon da belli. Düşenler de belli. Artık mücadele e, ikincilik, üçüncülük, dördüncülük, beşincilik Avrupa'da hangi yeri kapacağına ilişkin
İkincilikte büyük olasılıkla Fenerbahçe evet. olacağını düşünüyorum ben. Yani derbi bile kaybetse içeride Ender e, Karagümrük'le oynuyor.
gibi değil mi duruyor?
Son maçta Göztepe'ye gidiyor. Bir puan artısı var. En kötü yani derbiyi kaybetse bile yine Fenerbahçe'nin ikinci bitireceğini düşünüyorum ben.
Evet. Evet. Ee, yani az önce ben maçı son bölümünü naklederken de söyledim Mehmet. Kolay değil. Sen de yaşamışsındır. Bu tarz e, bir işte şampiyonluk ya da işte ligde kalış, yani bir hedefe varıştan sonraki maçlar, hele bu geçtiğimiz haftadan ve bugüne kadar yansıyan o kutlamalar, sevinçler derken e, kupa maçında düşünerek e, bir rotasyon da yaptı hoca. E, çok e, motive olmanın kolay olmadığı bir maçtı Trabzonspor takımı adına. E, sen bu anlamda nasıl değerlendiriyorsun e, bir birlik skoru?
Ya tabii iki takım için de rahat bir maçtı. Trabzonspor zaten hedefine ulaşmış. E, Hatayspor'un da ligdeki konumu belli. Ama geçtiğimiz senelerden keyif vermeyen bir Hatayspor takım var. Zaten biraz önce sen örneklerini verdin. dokuz maçtır kazanamayan bir Hatayspor'dan bahsediyoruz. E, Trabzonspor üzerinde de Trabzonspor için lig aslında bitmiş. Burada görünen ne var? E, Zaten dört beş tane genç oyuncu oynatmış. Ama şu net olarak göründü ki oyunun geneli zaten kötü ama gireni çıkanı e, bitiren on bir çok daha iyi on bir. Yani arada dağlar kadar fark var.
Biraz başlayan on bir ile yedek kadrosunda biraz makas açık değil mi?
Başlayan on bir ile kalite, çok büyük kalite farkı var bence arasında. Ama tabii Abdullah Hoca şunu düşünüyor. E, en önemlisi Kayserispor maçı. bir sıfırlık bir avantajı var. Bu, bu maçı o kadar çok fazla önemsemiyor.
Tabii.
Tabii ki kazanmak ister. Ne olursa olsun doksan artı dörtte yenilen gol can sıkabilir. Ama e, genç oyuncu demeyeceğim. Oynamayan oyuncular için de kolay maçlar değildir. Çünkü uzun süredir oynamıyor bu oyuncular. Performans da veremediler. Yani oynayan oyuncuları genelde değiştirdi.
Ya mesela Kouassi'den bir türlü o şeyi göremiyoruz.
E, bir çıkışı göremiyoruz. Aslında potansiyel var.
Ee, yani bir, bir, bir şey var ama bir türlü hani ben şuyum dedirtecek bir performans. Bir hazırlık maçında mıydı ya? Hangisinde? Bir fena oynamadığı maç ya da kupa maçı mı?
Bir Denizli kupa maçı, bizim
Deniz Denizli biz işte yorumcu
Ha, Denizli kupa maçı, tamam.
verdiğimiz maç kupa maçı, orada gol attı ya.
olduğum maç yani. Bir tek o maç var işte dediğin gibi hocam. Yani onun dışında tabii alt bir alt lig.
O da baz alınmaz. Denizlispor küme düşmüyor oynuyor Ender. Yani alt, T F B birde biliyorsun.
Evet, doğru.
Ama
Bir de çok rotasyonlu falan çıkmıştı değil mi o gün?
yani yine böyle oyuncular için tabii ki şanstır böyle oynamak ama şimdi saha içinde ilk yarı kötü bir Trabzonspor var. İkinci yarı üç tane oyuncu değişikliği yaptıktan sonra Bakasetas, işte Berat hepsinin temposu daha çok arttı. Yani çünkü ilk yarı oynayan kadro ile ikinci yarı arasında çok fark var.
Daha farklı oldu, doğru.
O net olarak göründü. Yani Bakasetas'ın temposu daha çok yükseldi. Daha basit oynuyor, daha iyi işler yapmaya çalışıyor. Ama bir haftadır şampiyonluk kutlamaları yapan bir Trabzon şehri, Trabzonspor takım var. Bu maça zaten motive olması çok kolay bir şey değildi. Hoca da zaten Kayseri maçını düşünüyor. E, yemeseydiler tabii ki iyi olurdu. Çünkü kazanmak önemlidir. E, büyük takım hem şampiyonluğu garantilemişsin. Hatayspor için de birçok şey konuşmak lazım. E, o beklenen, yani çünkü Hatayspor deplasmanı çok zordur. Bunları bize hep gösteriyordu Ömer Hoca'nın takımı. Kadro kalitesinde de onda da son haftalarda özellikle bu dokuz haftayı demeyeceğim, ligin ikinci yarısında da bir düşüş var Hatayspor'da.
dört beraberlik, üç yenilgi son yedi maç, dokuz maçta bir galibiyet. Yani çok cepten yedi Hatay.
Yani ama bugün farklı. Bu maçın havası çok farklı çünkü iki takımın da iddiası yok. Trabzonspor hedefine ulaşmış. Tekrara düşmeyelim hep aynı şeyi de söyleyerek. Trabzonspor Kayseri maçına motive olmuş durumda bekliyor şu an.
Evet, evet. Peki hocam, e, tabii Mehmet'in söylediği bir şey önemli. Yani e, yedek kadroyla az kadro arasındaki o makasın açık olması, kalite makasının. Neden önemli diyorum? Artık bu takım şampiyon olmuş. Gelecek sezonun planlarını yapmaya başladıklarını Başkan Ahmet Ağaoğlu geçen haftaki o şeyde basın toplantısında kendisi de vurguladı. Biz bir aydır çalışıyoruz dedi. E gelecek sezon Şampiyonlar Ligi var. Demek ki o makası daraltmak da gerekiyor. O sonuç çıkıyor buralardan.
Tabii. Tabii. Ya bir de e, ben iki farklı yönden bakıyorum e, bugünkü maça. E, bir, şimdi seneye yerli oyuncu bu sene üç değil mi Ender? Seneye dört olacak, bir dahaki sene beş.
Şimdi şampiyon takımın yerli oyuncularından bahsediyoruz. Yani Türk futbolunu yerlileri işte oyuncuları oynatarak kaliteyi yükseltemezsin. Yerli oyuncuları geliştirerek, kalitesini yüksek bir yere getirerek o zaman yerliye dönersin. Böyle değil yani. Bu da görüldü mesela. İkinci yarıya bir bakıyorsun. Vişka girdi, Cornelius girdi. Aynı şekilde Ömür. Yani bir fark getirdi. Onun için bunu da Futbol Federasyonu dikkat etmesi gerekir. Yani yerli oyuncuya dönecek derken kaliteyi düşürmemeleri gerekir, lig kalitesini. Bu bir. İkincisi ne? Yani bu maç Trabzonspor açısından önemli bir maç değil. Niye değil? Niye değil? Bu maçı yense mesela üç sıfır, beş sıfır yense Trabzonspor ne olacak?
Hedef, hedefe, hedefe ulaşmış bir takım şu an.
Tabii canım. Ancak puanı farklılaşır orada. Zaten şampiyonluk hedefine gelinmiş.
Tamam.
Bir de kupa var iki gün sonra, üç gün sonra.
Çok güzel. Peki şöyle bir e, empati yapalım Ender. E, bu tabii Abdullah Avcı'nın bir düşüncesi olabilir. Farz edelim e, Mehmet Hoca olarak çıktı bu maça. Hugo ile oynar mısın ilk on birde? Kayserispor maçım var.
Risk eder misin diyorsun.
Bak şimdi Hugo'nun alternatifi yok. Uğurcan'ı oynatır mısın? Kart görür, sakatlanabilir. İki tane oyuncu için söylüyorum. Şimdi sen böyle bir riski alabilir misin? Almam. Niye almam? Senin bir artı bir maçın var. bir artı bir Kayseri deplasmanı, bir sıfır önde gidiyorsun oraya. Bir avantajın var.
Tabii.
Ama bu kupa maçı onlar da onu bekliyor. Kolay geçmeyecek. Evet.
Onlar da rotasyon yaptı.
Tabii, tabii. Kağıt üzerinde tabii ki Trabzonspor avantajlı gidiyor. Daha kaliteli kadro, daha formda, ligin şampiyon takımı ama tek ayaklı maça döndü iki ayaklıdan. Birinci ayağı bitti çünkü her şey skor çıkabilir. Onun için bazı oyuncuların risk edilmemesi gerekiyordu. Bana göre ikinci yarı evet Cornelius gol krallığına bile gitse Vişka giriyor bakıyorsun. Ya bunlar bu hamlelerin bana göre olmaması gerekirdi. Mesela Taha değil mi? Hmm. Talha. Yani ya Taha yani denenebilir, oynatırsın.
Denenebilir.
Yani bazı oyuncuların risk edilmemesi gerekirdi. Böyle e, yani hafta içi salı günü bir kupa maçı rövanşından önce e, daha böyle oyuncuları hem hafta içi de çok fiziksel, mental olarak da ciddi anlamda oyuncular şampiyonluktan sonra yıprandı da.
Şey olabilir mi hocam? Hani o kazanma alışkanlığını ya da yenilmeme kültürünü devam ettirebilmek adına mı acaba?
Evet. Ya ya devam ettirebilirdi ama kimse yani burada kupa maçını herkes odaklandığını düşünüyorum. Burada yenilse ise ya üç hafta önce şampiyon olmuşsun.
Kimse takılmazdı değil mi buraya? Bayern Münih'e baksanıza. Bayern Münih'in şampiyon olduktan sonraki performansına bakalım.
Tabii. Yani kimse buraya odaklanmaz. Tabii ki bir şampiyon takımı Hatayspor'a gidip de mağlup olmak istemez. Ama bir rotasyonlu kadroyla ciddi rotasyon yapması gerekir. Çünkü bir risk vardır her zaman bir futbol sahasında. Sakatlık da vardır, kart riski de vardır. Bunları da salı günü oynayacağınız bir kupa maçı e, rövanşı öncesi dikkat etmesi gerekirdi.